Aşk, bu aşk. Sonu yokmuş nasılsa, ölüm de yok nasılsa, içindeyim nasılsa yine. Sonu yokmuş nasılsa, ölüm de yok nasılsa.
Bu satırları okuyorsan ben borcumu ödedim demektir. Seni yalnız bıraktığım için üzgünüm. İşte geldik vasiyet kısmına. Sene 1973. Mehmet Karahanlı ile Nergis Karahanlı'nın ilk çocukları dünyaya geldi. Efe Yakup Karahanlı. Karahanlı o yıllarda yeni palazlanan bir tüccardı. Afyon işinden silah işine, kaçakçılıktan tefeciliğe kadar pek çok iş kolunu aynı anda yürütüyordu. Erkek çocuğu Efe Karahanlı kuracağı imparatorluğun veliahtıydı. Nergis Hanım ikinci çocuğu Safiye Karahanlı'yı dünyaya getirdiğinde Kıbrıs Harekatı tamamlanmış, Türkiye büyük bir ambargo baskısıyla karşı karşıyaydı. Karahanlı ambargoyu delip Türkiye'ye dünyanın her yerinden mal sokmaya başladı. Laz Ziya ile Hüsrev Ağa ile ortaklıkları da bu yıllara dayanır. Derken bir gün ailesini ikamet ettirdiği çiftliğinden kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce oğlu Efe kaçırıldı. Hayda. Karahanlı uzun bir müddet oğlunun izini sürdü. O günde bugün de oğlunun kimler tarafından kaçırıldığını çözemedi. Devlet de bu konuda belki bilinçli belki hakikaten çaresiz kaldı. Kaçıranlar Efe Karahanlı'nın öldüğüne dair bir iz bırakmadılar. Bu baronun yaşamı boyunca çözemediği tek mesele olarak hep karşısına çıktı. Derken eşi travmanın üstesinden gelemeyip rahatsızlandı. Karahanlı hiç değilse kızının yaşamını sağlayabilmek için Safiye'yi yurt dışına yolladı. İlerleyen satırlarda Safiye ve Nergis Karahanlı'ya dair mevcut istihbari veriler sıralanmıştır. Bunları öldükten sonra mı söyleyecektin? Bunları sana daha önce anlatamamamın yegane sebebi var. Daha fazla kafanı karıştırmamak. Karahanlı suç dünyasında yükselirken devlet olarak onun karşısına bir zafiyet çıkarmamız gerekiyordu.
Bu zafiyet sensin. Senin yetimhaneden seçilme nedenin, Karahanlı'nın karşısına sürülme nedenin, onun en büyük zaafı olabileceğini düşünmemizdir. Karahanlı'ya bir efe lazımdı. Biz de seni o efe yaptık. Dalga mı geçiyor? Karahanlı'nın oğlusun mu diyor? Memleketteki bütün yetimhaneleri taradığımızda Karahanlı'nın oğlu olabilecek en iyi aday sendin. En büyük özelliğinse Karahanlılar gibi istisnasız her sabah afyonun patladığında 3 kez hapşırmandı. Mehmet Karahanlı seni oğlu zannedecek. Sen onu haksız çıkarmayacaksın. Oğlu olacaksın. Karahanlı'nın veliahtı olarak kurduğu imparatorluğu çökerteceksin. Bu seni yetiştiren vatanına borcundur.